Ama birazdan altı olacak bir Zed'in hasar potansiyelinin ne kadar artacağını göreceğiz.
Evet, bu arada şu anda Stomage geliyor. Naru orada React'te hemen sersemletmeyi tutturdu. Stomage'de sıçrasıyla beraber geldi. İlk kanı alıyor Supermassive burada. Baskın öyle değil böyle atılır dedi adeta.
Aynen.
bir milyon dalgası kadar minyon farkı yakaladığını görüyoruz bu arada. Üst koridora kule altına bir baskın mı deneyecek Aurora cephesi ama çok fazla minyon var ve Taiki'nin canı da çok fazla değil. Ama yine de bu skor olacaklarmış gibi duruyor. Yalnız Fabulous çok güzel bir ulti kullandı. Buradan kaçamayacak Taiki. Öteki tarafta Atom da öldü ve iki skor birden ava giden avlandı Aurora cephesi. Açıkçası adeta biraz baskın dersi alıyor diyebilir miyiz?
Eğer Stomage gelmese de o skoru verecekti. Onu Camille yakalayacaktı zaten.
Evet, evet. Her türlü Fabulous yakalayacak. Bu arada Taiki nasıl yakalandı o pozisyonda? Buradan da çıkamayacak büyük ihtimalle. Son vuruş kime gidecek diye bakıyorum. <laughs> Naru'ya bırakmaya çalıştı Stomage elinden geldiğince ve skoru da alıyor Naru bu noktada.
Ama bunun için bütün takımın organize olması lazım.
Bu arada Supermassive başka bir yerde organize olmuş durumda. O da Ejder ve Okyanus Ejderi Supermassive'e gidiyor. Oyun ilk ejderi onuncu dakikada onlara gitti. Bu arada React Naru'nun üzerine ultisini kullanmış. Yetecek mi? O hasar yetmeyecek. Ve arka tarafta Taiki'nin de ölme riski var ama Taiki kozasıyla son anda kaçıyor. Fabulous'ın orta koridora attığı baskın ve Hextech ultimatomu bir anda skoru Supermassive cephesine getirdi. Fabulous kanca atışıyla kancayı adeta Taiki'ye bağladı. Kaçabilecek mi oradan Taiki? Stomage hasar veriyor. Ultisini muhteşem kullandı. Zergsting'den sıçra ölüm cezası ama Stomage adeta ona bir çalım atıyor. Arka tarafta Zergsting de öldü.
Da yapmış. O da hasarını ciddi anlamda artıran bölge.
Yalnız React çok kötü pozisyonda yakalanacak. Şimdi bakıyorum Stomage'in ultisi de var. Ve Dumbledore geldi öteki taraftan. React çareyi ulti atmakta buldu ama anında bitkinlik geliyor burada. React'in oradan çıkışı olmayacak. Stomage son vuruşu da yaptı ve Supermassive bir skoru daha hanesine yazdırıyor.
Şimdi Fab Pebbles'ın yalnız başı belada olabilir.
Ve çok güzel bir sıçra sağlam duruş. Fabulous Hextech ultimatumunu kullandı ama bu sefer kurtuluşu olmayacak. Skor da Taiki'ye gidiyor. Atom burada adeta oynadı.
Supermassive'in çok daha büyük avantajlar yakaladığını gördük.
Evet ki daha önce koridorda birebirken sıçrayı kullanmamıştı. Burada kullanmayı tercih etti. Bu arada Zergsting yakalandı ve anında eriyor Zergsting. React kulenin altında ne yapacağını şaşırdı şu anda. Dolayısıyla bu gibi özellikleri sayesinde Graves tercihi belki daha az etkili olabilecek bir şampiyon oranla çok daha fazla etkili oldu. Onun dışında çok fazla bir şey yapamadı. Bu arada Fabulous orada pusuyor. Ruvelius'un üzerine anında atladı. Hextech ultimatumunu da kullandı. Ruvelius'un başı belada ama güzel kitle kontrolü uyguluyordu Aurora cephesi. Arkadan Atom da yardıma geliyor şimdi ama skoru alan isim Burada Stomage doldu. Tam Fener'e tıklayacakken Fener bitti. Öteki taraftan Atom'dan da ışınlan geldi. Arkada bir de ulti ama eş ultisi yine kimseye tutmuyor. Şimdi Atom zor pozisyonda kaldı önde. Öteki tarafta Zergsting'in de zor pozisyonda kaldığını görüyoruz ve Zeitnot ilk skoru alan, ilk skoru çıkartan isim oldu. Atomlarıyla takaslarına devam ediyor. Ama burada ölen isim Atom olacakmış gibi duruyor. Ve Atom'u da yedi Naru küreleriyle birlikte Fabulous kovalamaya devam ediyor şu anda ama herhangi birine yetişebilecek mi? Zannediyorum ki hayır.
Vadide.
React bir kere daha gecenin kıyısını kullanmış. Şimdi hemen araya girdi ve Fabulous çok fazla hasar aldı. Kuleden de aldığı hasarın etkisiyle birlikte burada ölmesi mümkün. Ve o skoru çıkartmayı başaran isim Taiki oluyor. React sıçrayla beraber bir skor da aldı ama öteki tarafta Ruvelius yakalandı. Stomage ve Zeitnot için bu skoru çıkartmak hiç de zor değil. Ve bu ikili skoru on üç üçe getiriyor Supermassive lehine. Zergsting şimdi Zeitnot'u kovalıyor çünkü yandan Taiki'nin geldiğini biliyor. Taiki'nin sıçrası yok. Zergsting zor pozisyonda ama Taiki orada Zeitnot skorunu aldı. Stomage'in çok fazla hasarı var. Zergsting'e son bir vuruş yapmayı başaramadı. Arkadan React geldi ama React kendisi de korkuyor şu anda Stomage'den. Çünkü inanılmaz bir hasar potansiyeli var. Bakalım oradan bir ölüm cezası denemesi tutmadı. İnhibitör düştü. Atom'un çok az canı kaldı ama Naru'nun üzerine şimdi bir React ultisi ve Naru'yu da eritmeyi başarıyorlar. Karşılıklı skorlar gelecek gibi duruyor burada. ikide iki. Stomage anında ultisiyle orada iki skoru birden hanesine yazdırdı.
Şimdi bir de Baron başlıyorlar. Bu biraz riskli olabilir ama Aurora oraya gelene kadar çoktan bitmiş olacak.
Taiki oraya kesinlikle yetişemeyecek. Atom'un içeri girip bunu anca çalmayı denemesi lazım. Başka da bir yolu yok gibi duruyor. Atom'un sıçrası da yok. Atom oraya girebilecek mi diye bakıyorum ama pek o pozisyonda değil.
Çoktan.
Rahat bir Baron Supermassive için.
Fabulous da bu arada geçerken Okyanus ejderini almaya çaldı.
Çalabilecek mi? Çaldı. <laughs> React'ten ufak bir teselli ödülü takımına.
En azından.
Ee, bunu yaptığını gördük bu oyunda aslında. Supermassive ikinci inhibitor kulesine dayanmış durumda. Atom ultisini kullandı. Naru'nun üzerine kullandı ve şimdi Zeitnot da Stomage'de gidiyor. Stomage'i oradan çıkarmamaya yeminliler adeta. Ama Stomage'i de orada kurtarmaya yeminli olan bir Supermassive vardı. Yeterli olmadı. React'in düştüğünü görebiliriz burada. Naru'dan iki kişilik bir sersemletme. Acımadı zayıflara. Skorlar arka arkaya geliyor. Diğer tarafta da Taiki'nin düştüğünü göreceğiz. Hem yere düştü hem de oyundan düştü ve Supermassive için yirmi beş dakikalık çok rahat bir galibiyet. Açıkçası bu mücadeleyi bir nevi ders niteliğinde izletebiliriz.
Aynen öyle. Ee, Supermassive sezon başından beri ara ara çok iyi oynamadıkları maç olsa da yanlış oynadıkları maçı henüz hiç, hemen hemen hiç görmedik. Ee, gerçekten oynadıkları her maç ders niteliğinde bazen iyi oyuna, bazen hani e, kö- kötü oyuna bile örnek olabilir ama hiçbir zaman doğru oyundan vazgeçmiyorlar. Bu sefer e, Aurora biraz ekstra, yani Supermassive'e yetişebilmek için.